Böyle kat kat oluyor arkadaşlar. Bak katladım. Biraz yastılıyor. Ondan sonra açıyorum hamuru.
Yağ ne tipi?
O yağı haşhaşın içine dökeceğim yavrum. Getir de dökeceğim. Yarısını dök. Hepsini istersin. Ben uğraşıp durmuyorum.
Aa,
Dök.
yüzüne de sürüyor.
Erittiydim onu da. Çıtır çıtır oluyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Misafiriniz van geldiğinde yapın. Mercimeği veremem ben. Bir de kaşık bir de karıştırayım sana sonra göstereyim.
Şu aşağı oradan alabileceğim. Vereyim.
Kaşığı mı? He? Alırım alırım. Bak arkadaşlar mercimeğimi pişirdim. Karabiber, pul biber. Maydanoz attım içine. Tuzunu. Soğan kavuracaktım. Soğanı etmedim. Kokar belki orada.
Hı hı.
Değil mi?
Evet. Soğan iyi oldu.
Tuz ver anam acık. Yarım kaşık kadar at.
Şunu ya.
Kıpkırmızı çek.
Olmayan şeyi nasıl çekeyim?
Evet.
Ne diyorsun? Bakalım. He? Ne Hı, yapayım.
Bükmeleri gösteriyor arkadaşlar.
Durduk yere kavga çıkıyor, şey çıkıyor diyorsun.
Tut kız oğlum, oğlumu tut şöyle.
Diyor hayır çekme.
Tut kız bir.
Yok yok. Yok çekme oğlum YouTube'a.
Yürü demiz.
Anladın gel.
Tıraş olabilir.
He, orada.
He? Ne diyor? Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Yarım saat ben dinlendi. Mercimekli bükme yapıyorum canlarım. Haşhaşımı buraya bak hazırladım. İçine margarin erittim. Yarım tane. Şöyle yarım.
Şunu da beze yapıyorum bir de. Şuraya kıyma koyayım canım. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Şükür yarabbim. Bu ne kız? Canlarım beni takip edin arkadaşlar. Abone olun. Abone olun arkadaşlar. Videolarımı izleyin. İzleyenlerin, izlemeyenlerin Allah razı olsun bir değil bin kere. Boş da olsa yorum yapın arkadaşlar. Destek verin bana. Böyle iki üç tane hepsini açacağım arkadaşlar. Sonra yağlayacağım. Şuraya bırakacağım hamuru.
Böyle dörde katlayacağım bak arkadaşlar. Aynı katmer yapar gibi. Böyle de bükme çok güzel oluyor. Çıtır çıtır. Bakın bunu böyle katladım. Şurada dursun. Şunu at ya. Bu biraz dinlenecek arkadaşlar. Yaparken size göstereceğim bükmeyi.
Babamda bir şey yok.
Şu havluyu anar yavrum, eli kalın şey şeydir. Kapıyı örtüyor. Böyle daha güzel oluyor arkadaşlar. Tel tel oluyor bükmeleriniz. Hamurla bak çok bastırmayın üstüne hamurun. Elinizi vurup durma. Hemen şöyle bak. Hı. Şurada beklesin o. Açtım ben buraya koydum bunları bak. Şu burada durar. Hı. Yapışmış. Şurasını açtırayım şöyle. Hı. Yırtılsın bir şey olmaz, zaten kesilecek.
Dur. Şunun ortasına koyacağım arkadaşlar bak. O yaptığım böyle ortasına koyuyorum böyle bak kapatıyorum. Böyle yağlayacağım içine. Biraz dinlenecek burada arkadaşlar. Sonra bunu yastırdım. Keseceğim. İki tane daha var hamurum şurada. Normalde yapışmazdı. Burası sıcak biraz mutfak ondan yapıştı bayağı. Böyle hazırlıyorum ondan sonra koyuyorum bükmemi. Uğraşmıyorum tek tek. Bu da burada beklesin bir arkadaşlar. Bak bir tane hamurum vardı burada. İkişer tane böyle iki hamuru bir tane şey yapıyor. Bak. Bunu tam buraya ortasına böyle yerleştiriyorum. Böyle bak. Bu yağlı yerde buraya edeceğim. Şimdi bak arkadaşlar bu ilkini yaptım ya bak. Şimdi ilkini yaptım bak ne diyor. Bunu biraz böyle yastırlıyorum. Kat kat oluyor bak kaç kat oldu bu.
Bunları açıp şimdi bükme yapacağım. Bak böyle. Öteye dinlene olacak arkadaşlar. Bu biraz dinlenmesi gerek. Bir tane bezem kaldı. Şurada da duruyor. Şimdi bunları açacağım. Böyle. Aç aç yapacağım canlarım.